Teşekkür ederim Sayın Başkan. Kıymetli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dört yıldır Cezaevi Komisyonu ile birlikte her partiden milletvekilleriyle yirmi iki cezaevinde incelemelerde bulunduk. Maalesef hiçbir şey değişmedi ve bir arpa boyu yol gidemedik. Yıllardır cezaevlerinde diş hekimi yok diyoruz, mahkumun ağzında diş kalmadı. Sağlığa erişilmiyor diyoruz, mahkum hastalıktan bir türlü kurtulamadı. İaşe bedelleri düşük dedik, mahkumun midesi sırtına yapıştı açlıktan. Yıllardır sevkler yapılmıyor diyoruz, mahkum ailesinin yüzüne hasret kaldı. Elektrik faturasını hala ticarethane olarak ödüyorlar dedik. Geçen hafta, geçen ay dediler ki çözüyoruz. Aradım, E P D K Başkanı ile görüştüm. Başkanın bu işten daha haberi dahi yok. Çözme falan yok ortada. Değerli milletvekilleri, yüz kez söyledim, bir daha söyleyeceğim, yüz bir olsun. Kantinler pahalı, kitap sınırlamaları işkence haline dönmüş. Görüş süreleri yetersiz. Kelepçeli muayene insanlık dışı ve onur kırıcı. Sürgün niteliğinde sevkler hala yaşanıyor. Personelin iş yükü de hala çok ağır. Yıllardır raporluyoruz ama maalesef hiçbir şey değişmedi. Cezaevleri hala çok kalabalık. İnsanları cezaevine sürükleyen A K P'nin ekonomi, eğitim ve sosyal politikaları değişmedikçe, yani A K P iktidarı değişmedikçe cezaevlerinde dolup taşmaya maalesef devam edecek. Sayın Bakan, cezaevi personellerinin özlük haklarını hala çözmediniz. Güvenlik sınıfına hala geçirmediniz. Sözleşmeli kadrolu farkını hala bitirmediniz. Kim ilgilenecek bu sorunlarla? Kim çözecek bu sorunları? Elbette Adalet Bakanı. Ama maalesef bu ülkede bir Adalet Bakanı yok. Bu ülkede maalesef adalet kalmadı. Bakın, Bakan Bekir Bozdağ A K P'nin ilçe teşkilatlarını ziyaret ediyor. Burada fotoğraflar çekiniyor. Sonra bakanlığın sosyal medya resmi hesabından koyup diyor ki bakanımız buraları ziyaret etti. Bir de C H P'ye muhalefet yapıyor. Onun dışında yaptığı başkaca bir iş yok. Değerli arkadaşlar, koltuğu gece kararnamesine bağlı olan atanmış bakanın derdi gerçekten adalet değil. Derdi sadece siyaset ve sadece siyaset yapıyor. FETÖ vatansever subay Ali Tatar'ı intihara sürüklediğinde siz o dosyanın savcısıydınız. Siz FETÖ'yü övdünüz. Övdüğünüz dönem Ali Tatar öldü, öldü. Bugün siz Adalet Bakanısınız. Bu gerçekten adalet mi? Bu gerçekten vicdan mı? Komisyonda itiraf ettiniz. Dediniz ki keşke o sözleri söylemeseydim diye.
Keşke Ali Tatar'ın ölümüne de ortak olmasaydınız. Siz keşke diyerek Cumhurbaşkanınız da aldatıldım diyerek bu işten sıyırdı. Peki ya gariban vatandaş ne olacak Sayın Bakan? Ya gariban vatandaşın hali ne olacak? Üst düzey A K P'li bir siyasetçi olmasaydınız bugün ya K H K'dan mağdur olurdunuz ya da cezaevinde mahkum olurdunuz. Ama maalesef sizin sırtınız kalın. Sayın Bakan, en son bakan olduğunuzda ilk icraatınız Kaşıkçı dosyasını Suudi Arabistan'a vermek oldu. Bir ülkenin egemenlik hakkını kullanmasının en temel unsurlarından biri yargılama hakkıdır. Bakın, yargılama hakkı. Siz gelir gelmez egemenlik hakkını katile sattınız. Bu kararı sizden önceki bakan onaylamadı, onaylasın diye de sizi getirdiler. Siz bu ülkenin egemenlik hakkını satan bir bakansınız. Ne diyordu Erdoğan? Ne diyordu? Diyordu ki bakın, Suudi Arabistan bizden belgeleri almak istedi. Bu milleti enayi zannediyorlar. Bu millet enayi değil, hesabını sormasını bilir diyordu. Evet Sayın Bakan, bu millet enayi değil, ilk seçimde bunun hesabını soracak sizden. Değerli arkadaşlarım, bu ülkede sırtı sağlama maalesef yirmi yıldır hiçbir şey olmuyor. İçişleri Bakanı'yla fotoğrafınız var ise içtiğiniz uyuşturucu pudra şekeri oluyor. Meclis Başkanı'yla fotoğrafınız var ise Kolombiya'dan gelen yüz otuz kilo uyuşturucu yanlışlıkla size gönderilmiş oluyor ve mahkeme salıveriyor. beş ton uyuşturucu Türkiye'de bir sırtı kalına geliyorsa nereye gel?
Tamamlayalım lütfen.
Uyuşturucu baronları serbestçe dolaşırken bu ülkede maalesef on yaşında okul önünde çocuklarımız zehirleniyor. Sayın milletvekilleri, A K P iktidarı ekmek kadar, su kadar, hava kadar önemli ihtiyaç duyduğumuz adaleti maalesef bitirdi. Artık kimse sizden adalet beklemiyor. Kardeşiyle ve eşiyle birlikte kamuyu zarara uğratıp üstüne iki koruma alan vekiliniz elbette bir gün yargılanacak. on bin dolar rüşvet alan vekiliniz elbette bir gün yargılanacak. Kamu arazilerini kuzenine peşkeş çeken bakanınız da, bakanlığa kendi şirketinden pahalıya dezenfektan satan bakanınız da, uyuşturucu baronlarını koruyan bakanınız da mutlaka ama mutlaka bir gün bağımsız yargıya hesap verecek diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Antalya Milletvekili Sayın Rafet Zeybek. Buyurun Sayın Zeybek.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, devletin temeli adalet, dini de adalet. Eğer devletin temeli adaletse, bir ülkede adalet yoksa devlet yok. Adaletin temeli de bağımsız ve tarafsız bir yargıdır. Türkiye'nin uzun yıllardır yaşadığı temel sorunlarından biri Türkiye'de yargının bağımsız ve tarafsız olmayışıdır. Yargı bağımsızdır, de, bağımsızdır demekle yargı bağımsız olmuyor. Sayın Bakan, siz kumpas davaları sırasında da yargı bağımsız ve tarafsızdır diye bağırıyordunuz. Sonra hepimiz gördük. Hiç tarafsız değilmiş. dört bin tane, on iki bin hakim savcının dört bini teröristmiş. Yargı bağımsız demeyin. Kabul edilmeyen bir sorun çözülmez Sayın Bakan. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de yargı bağımsız da değildir, tarafsız da değildir. Bakın bir ülkede, bir ülkede İçişleri Bakanı ayda on bin dolar rüşvet alan siyasetçi var diyor ve bunun kim olduğunu açıklamıyorsa ve bir tek savcı, ya Sayın Bakan, bu resen soruşturulacak önemli ağır bir suç. Kim bu rüşvet alan siyasetçi diyemiyorsa o ülkede bağımsız yargı yoktur. Yine Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum diyen ve tanımayan, Anayasa Mahkemesi kararını uygulamayan bir hakimi Adalet Bakanı'nın yardımcısı yapılıyorsa bu ülkede adalet yoktur. Bir Cumhuriyet, Cumhuriyet Başsavcısı Yargıda, Yargıtay üyesi seçiliyorsa ve Yargıtay üyesi seçildikten sonra bir tek dosyanın kapağını açmadan iki gün içerisinde Anayasa Mahkemesi üyesi atanıyorsa bu ülkede yargı yoktur Sayın Bakan. Bakın değerli arkadaşlarım, ben, ben bakın Zamanıyla söylenen o özellikle kumpas davalarındaki bağımsız yargı, tarafsız yargı, bu davaların savcılığıyız, savcısıyız dedi, dediğiniz zamanlar ben görev yapıyordum Cumhuriyet Savcısı olarak ve böyle yargılama olmaz, böyle adalet olmaz diye biliyordum. Sayın Bakan, siz o zaman da görevdeydiniz. Nasıl görmezsiniz? Yani devlet yönetmek ciddi iştir. Öyle aldatıldık, kandırıldık diyerek bunların üstesinden sıyrılamazsınız. Bakın değerli arkadaşlarım, bu yargının bağımsız ve tarafsız olmadığını kabulleneceksiniz. Geç artık sizden geçti. Biz bak kabulleneceğiz. İddia ediyoruz bugün. Kabullendikten sonra da çözümünü bulacağız. Değerli arkadaşlarım, temel üç tane yapacağımız şeyi söylemek istiyorum.